Selamlar tekrardan uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Layla var elimde. Karşımıza Lesley var. Fury Castiel. Bakalım nasıl oynayacak arkadaş. Kritik kasacağız. Şöyle amblemi göstereyim. Çeviklik, Silostas, Quantum. Çeviklik yerine aslında kritik olan da çıkılabilir. Bu, bu, bu da çıkmamış. Kritik veren var ya, yüzde beş kritik hasar attın. O da çıkılabilir. Komple hasar gitmek istiyorsanız yani. Ha, bir haftadır vallahi unutmuşum nasıl video çekildiğini. Ben, ben niye böyle saçma şeylere girdim? Amblem göstereyim falan. Normalde boş yapmam lazımdı. Şöyle bir Q atayım sana. Tamam, yeterli. Yok kanka, öyle olmuyor ya. Öyle değil. Öyle değil. Şöyle. Heh, bak böyle. O bana deneyecek. Ben ona deneyemeyeceğim. Çıkalım, dayak yedik. Akai geliyor. Akai ile beraber bir oynamaya çalışalım. Beyitli mi seni? Akai ölüyorum da yine de sen bilirsin kral. Yine de sen bilirsin kral. Gelmek istersen gel. Başım gözüm üstüne. Ama beyitledik gibi oldu. Julian oradakileri yedi bildiğin. ikide iki attı. Bildiğin yedi yani orayı. Ne diyeyim ki abi? Düz vuruş atamadın mı? Oraya niye gittin? Önünde Julian vardı. Ne diyeyim ki? <laughs> Ne diyeyim ki? Ne yapacaksın ki? Yine oğlum ne güzel hayat kalitem artmıştı ya. Bir haftadır adam akıllı oyuna girmiyorum. Vallahi hayat güzelmiş. Oğlum bir tane vuraydın la, bir elini kaldıraydın la, mal mısın? Keselim bunu. Haha, kafayı yiyeceğim. Çok kötüler. Keser miyim seni? Abi ne yapayım ki? Şurayı kes. Heh, aferin ya. İki, iki sonunda lan, sonunda. Sonunda bir şey yaptınız ya. Leslie iki bir başladı. bin yedi yüz farmı var. Benim bin dört yüz var. Adam bin sekiz yüzde sayabiliriz. bin yedi yüz doksan iki çünkü. Sinek bacağımı ısırdı. Dur kaşıyım da. Şöyle bakacağız şimdi ne var ne yok ya. O minyonu alayım. O minyonu almak zorundayım. Ulti atarım. Vuracak bana. Koşun ha. Ultin yok mu Akai? Var. E niye hamle yapmadın? Hamle yap, hamle yap, hamle yap. Oğlum gir oyna la, oyna la.
Saldır atayım belki anlar. Kuleyi de ben tanklıyorum bak. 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 Rezil rüsvasın ya. Ultiyi atmadın atmadın da ne zaman attın? Stunladım, çık. Keser miyiz? Koştura koştura. Şurayı itsem kafi. Hiç başka hiçbir şey istemiyorum. Şurayı iteyim sadece. Base atacağım vallahi bak. Hadi gidelim. Hadi boşver, hadi hadi hadi. iki dört yüz farmım var. Lesley'e karşı üstünlük kurduk. Farmı dondursun. O farmı alınca Lesley de muhtemelen iki dört yüz civarı olacak. Eşitledik. Adam iki iki oynuyor. Biz bir iki oynuyoruz. Saldırı botu aldık. Kritiğe çıkıyoruz. Bitmesine bitiyormuş. Bitti. Savaşçıyı savaşçının öfkesini çıkalım. Kritik Layla devam ki. Ama burası iki. Sizin de iki gelmeniz gerekiyor en az. Toplan. Uçtu. Onu yeseydi güzel hasar yemiş olacaktı. Şuraya Lesley'den önce girersem. Güzel. Tamam. Tam düşündüğüm gibi oldu. Onu yesem de ölmem. Bir, bir tur daha oynarsa öleceğim ama. Vallahi çıktım. Akai niye uçak mı indiriyorsun? Ne yapıyorsun Akai? Nerelere gidiyorsun? Kuleden hasar yedirtir miyim? Yok, çıktı kuleden. Krallar. Lesley gelecek. Flash'ı görmediniz. La oğlum niye gelmiyorsun la? Niye gelmiyorsun? La kafayı yiyeceğim vallahi. Niye gelmiyor bu uşak ya? Allah Allah. La can çekişiyorum ya. La vallahi oyunu silmek lazım ya. Şeytan diyor gir ticarete atıl. Parayı bul, oyunu sil, defol git lan. Neyle <laughs> uğraşıyoruz abi? Adamlar iki kişi Lesley, Lesley gelip ulti spamlasa var ya öldük yani. Kaçacak yerimiz yok. Buna mal mitte dolaşıyor ya. Minyonu da kaçırdık bak. La gel şuraya gel. Gel gel. Gel evladım gel. Tamam Lesley middeymiş. Git dur orada. Julian'a yakalanmayayım yeter. Julian burada da değil. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Ormanlara dızlayalım. Bizde Glow varmış bu arada. Julian'ın görüş yok. O yüzden var ya adım atamam, adım adım. Tek atar gider yani. Selamünaleyküm. Kanka lazımdı ya. Bana oynamadıklarının şeyi, bedeli. Oraya oynar mıyız? La Akai bir oynatla bir şey yap la.
La neye öldüm ben? Çık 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 çık. Muhtemelen Julian'ın o Q'su bende kaldı. Dönüyor ya böyle. Kolumu da ısırdı. Abi şu Samsun'un sıcağı nedir ya? Sıcağı, sineği vallahi. La rezil bir şey bunun. Uçuyor dibimde uçuyor bak. Git artık ya. Oturduğum yerde terledim. Vallahi iki maç atayım diyorum. Tamam yok bir maç anca ya. Camı açsam dışarıdan ses geliyor bu sefer çok fazla. Camı kapatıyorum. Su oldum su. Tişörtü sık akar yani. Öyle oldu. <laughs> Nem çok. Burayı iteyim. Haydi seriden bitirek iki maç. Haydi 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 terledim haydi. Haydi yine oyna. Oynadın kanka. Helal kanka bir daha oyna. Sen oyna. Hatta ulti bas. Hadi la helal la hadi la hadi la. Bas ultini göster lan. Bir tane has pençesi alalım. Farm tutmaya çalışıyorsun da. Kral ben bu kuleyi açarım. Ondan sonra sana da oynarım. Kesemem ama oynarım işte öyle ufaktan. Akai arkamdaydı. O da artık gitti. Bu minyonu alıp biz de gidelim. Kimse gelmeden şöyle mide doğru biraz uf ufaktan bir uzayalım. Ormanları dızlaya dızlaya. Az önce bir yorum geldi bu arada. Hoca neredesin video yok falan diye. Geliyor hoca yolda. Yarın saat bugün salı akşamı. Çarşamba günü ikide. Ne hasarlıyoruz be. Biraz daha sabitten. Tank fokus. <laughs> Şu kuleye vurayım iki tane de ondan sonra geleyim fight'a. Uçtu. Git buradan. Kanka öldüm. Git. Git. Git sen de git. Git. La git. <laughs> beş kişi mi? beş kişi vallahi Hylos kestik. Kaldı dört. Yapacak bir şey yok. Farm'a bakayım. altı altı yüz. İyi. İyi iyi. Takımda en iyi biziz. Rakibin en fazlası yedi K. Karşı A D C'den iyiyiz. Tamam ya iyi, çok da geride değiliz yani. Ben böyle şey yani böyle glow gibi falan sandım kendime. Hani rakipten düşük, takımdan düşük falan sandım. İyi, iyi farm iyi.
Oynarız yani, az kalmış. Şu has pençesi de bitsin, ondan sonra bir şey alırız. Kaotik silah. Ee, uluslararası vururuz adamlara.
Сейчас подкручу кое-что.
Base'den base'e.
Пора расправляться с преступниками.
Tahmin etmiştim onun orada olduğunu. Çıksana kral. Niye çıkmıyorsun? Report. Geliyor Lesley bak, görüyor musun? Lavuğu görüyor mu tipi? Kaşmer. <laughs> Kanka ne yapıyorsun? Adamı tur attırıyorsun ya. Hele atayım ultiyi de yok, yaklaşamıyorum ki ya. O Q tutsaydı yine belki oynardım ya. Aman be, şurada minyon yok mu? Yokmuş. Ver kaotik silahı.
Давайте потом попьем чаю со сладостями. Я угощаю.
Nasıl yapacağız abi şimdi ha? Vuramıyoruz ki. Önümüzdeki tankları da eritemiyoruz şu an.
Все нарушители спокойствия передо мной.
Şöyle arkaya vuruyoruz. O Q'yu yeseydi ulti atmıştım, kesmiştim. At bakayım. Yok. Girsene bir yere, bir yere gir Akai, görelim adamları.
Об этом
Ben mi görüş vereyim? Ben göstereyim, sen kes. Gir oraya. Hı? Tam sol çimen güvenli. Şuraya yakın oynayalım.
самый молодой капитан полиции.
on iki level olduk. Açtık şeyi, bütün menzili. Şu an kulenin dışından vurabiliyoruz. Skill attıktan sonra neler neler yapıyoruz yani, sen düşün. Ya gelin de şuraya ya. Ya ufaktan bir görüş at be kardeşim ya.
Плохая идея.
Ultiyi de attık da yok. Smite'ını attı çıktı çok rahat. La önümden gitme gitme gitme. Benden kaçıyor adam ya. Can çalarım ben buradan, ölmem. Adam benden kaçıyor la Akai ile. E git, kaçman gereken yerde de yoksun. Kaçmıyorsun, üstlerine gidiyor. Ben anlamadım niye böyle değişik oynuyor bunlar ya. Ya hiçbir mantık yok. Yani şu an benim olduğum lig sezon başı şanlı mistik ligi. Yani
Форма.
birazcık oynamaları gerekiyor ya. Vallahi birazcık oynamaları gerekiyor yani. Mesela şurada Cyclops olabilir. Burada, burada. Görüş yok.
Слышали о воре, который украл календарь? Он получил двенадцать месяцев.
Burada. O da yok. Tamam, kestik. Bunu da çıktık. Ver bir de bir korkunç silah, zırh delelim.
Нарушать закон, а то пожалеете.
Kostüm güzel bu arada ya. Kostümün duruşu güzel de Harley daha iyi. Harley alırım muhtemelen. Hani A D C main'im diye bir Layla olur mu olmaz mı dedim de. Yani bir şey değil, bir aspirant Layla değil yani. Lord'u da ben aldım. Çöpü de ben dökeyim. Ekmeğe de ben gideyim.
Он получил
Üste gitmem lazım ama görüş yok. Üste itmemiz lazım arkadaşlar. Üste itmemiz lazım.
Я люблю технологии,
Lord'u itmeyeceksen mid'i iteceksin. İkinci Lord, e, ikinci mid farmına e, Lord'la beraber girmiş olacak. Mid farmı. Pardon. Kulaklığa vurdum.
Так это же операция под прикрытием.
Haydi yap bir şey daha. Önümde dur bir şey yap ya.
Криминал не стоит того.
Minyona Q atıp olmazmış, tamam. Öyle olmuyormuş. <laughs> Öyle de olmuyormuş. Niye bana geliyorsunuz ben anlamadım ki. Rakipte de var bir şey, cinlik yani. Üste gitmiyorlar adamlar, iki kişi üstte itiyor. Üstü bıraktı geldi Alpa. Hadi Lord'u kesin şimdi. Oyna orayı, oyna orayı, oyna oraya. Yedi de ölmedi. Geldi geldi, bak bak bak. Tipe bak.
Это последнее предупреждение.
La git şuradan, Yoda mısın nesin uşak. İndireceğim ya seni aşağı bak. Maç bitiyor mu? Yok, Lord öldü. Biter. Vallahi biter. Şu, şu tutsun, bitti. Nereye gittin be? Nereye gittin be? Fena vuruyorum, fena vuruyorum. Biri gelecek, çık. Blue yok. Şey, mana yok. Çık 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 çık.
Капитан полиции, я выложусь на полную.
Tamam, doldu manam. Devam. Bir yere Q atayım, tamam mı? Şu skill tutsun. Ondan sonra bodoslama vur. <laughs> Atlamayı düşünüyor, gidiyor sonra geri. Zınk. Zınk. Çok iyi. Adamı yerim. Şöyle Novaria açtı onların menzilini. Kuleyi açayım. Minyon hala vardı, artık yok. Az yaklaş. Az geri gel, ben de vurayım da kanka. Az geri gel de. Misil bastı. Az bekle. Şimdi devam. Adamı yerim. Aç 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 aç. Devam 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 devam. Vur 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 vur. Çok iyi hasar attım. Çok iyi hasar attım da. Çık, can çal.
Lan ne oldu be? Ben, ben ne alaka? Ben bunlardan değilim. Herkes çıktı, ben kaldım <laughs> ortada. Lord da vardı. Ee, Lord da gitti. Kral. Ne oldu kral? Satışı koyduk mu hoca? Ne oldu şimdi? Bunu satalım. Ee, sanki bir Atlantis almamız gerekiyor mu? Gerekiyor. Lord'u sattık. Bravo. Bravo. Yine video çıkacakken çıkmayacak şimdi. İzle. İzle. on üç K farmımız var. Rakip A D C'nin on K ama o Leslie iş yapar dört tane itemle. üç, üç şu an Atlantis'e gidiyor. dört olacak. Lord'u alınca olur zaten o Lord gelene kadar. Yani bizim Glow iyi. Glow iyi tanklar da niye A P kasmış? Şu parlayan asa niye? Bir tane şey alsa, alacakaranlık alsa aslında çok daha işine yarayacak. Acaba alac-, alacakaranlığa mı gidiyor? Şu onun itemi mi? Yo. Kemere mi gidiyor? Neye gidiyor?
Не смейте нарушать закон, а то пожалеете.
Gel la gel gel. La gel la gel la. Gelme la gelme la gelme la gelme. Vallahi maç biter. Çık çık çık. La gitti gitti, maç bitti maç bitti maç bitti. Vallahi bitti. Vallahi bitti. O Lord döner ki kırk dört saniye ben benden ben yetişemem ona. Ama güzel geri püskürttüler yani. Baksana hala bizimkiler önde oynuyor. Yin'in kesmesi lazım onu. Yin ölme Yin. La eşek Yin. Oğlum flash'ım yokken ben niye öne gidiyorum ya? Yetişeceğim mi ben oraya? Kule patlaması yok ki. E, süper minyonlarımız sayesinde bir tık hayatta kalmayı başarabiliyoruz yani. Hani oyunun bitmemesini sağlayabiliyoruz ve Glow'un oyunu sayesinde. Akai de önde duruyor, tanklıyor falan. Kuleye kafa atacak şimdi Lord. Geldim ben de. Süper vermezsek çok iyi. Ama muhtemelen alacak o Lord onu. Uçtu. Şu botu vermeyeyim. Bot ikiye. Akai döndü, ben de mid'e gideyim bari. Buradan sonra da üstü itmem lazım. Yine üste gider misin? Gidiyor. Kanka gitsene artık ya. Vallahi sıktınız ya. Her yerde birisi geliyor, pusuyor, yatıyor bir yere. Bunu ben alayım mı?
Последнее предупреждение.
Felaket saldırı hızım var bak. Zırh delmem de var.
Но изменение ткани, пространства и времени.
Bir çimenlere girsen çok güzel olacak da bir, bir hatası vardı, tamam mı? Şu adamın çimenlere girmemek.
Сейчас подкручу кое-что. Готово! Пора расправляться с преступниками.
Görüş verdik de o kuleyi açarız.
Kanka o kuleyi açmak için yaptım ben onu, tamam mı? Ben o kuleyi açmak <laughs> için yaptım. Madem çıkacaksınız niye geldiniz oğlum? La bunlar harbi çıldırmış la. Ya bizim takım madem çıkacaktı niye gittiler o kadar adamların üstüne? Vallahi manyamış bunlar ha. Ben mi ben yanlış oynuyorum <laughs> demek ki, ne diyeyim. Baktım bizim takım baskı kuruyor. Aha dedim üstte iki tane vuralım açalım. Ondan sonra çıkarız muhabbeti yapacaklar. Dört kişi bile yendiler vallahi. Bana gerek yokmuş, kusura bakmayın. Vallahi beş dört dört <laughs> kişi yendiler. <laughs> Kusura bakmayın ya. Özür dilerim, bu maçta siz taşıyın. Baba taşıdı G G. Çimenlere bile girmedin ya. Maç başı adamlar benden çıkmadı ama vallahi diyecek bir şey bulamıyorum.
Не для того, чтобы сдаваться.
Maç bitmedi bu arada. O Glo kuleye vuramıyor. Lord verdik. Maç yine bitmedi. Ya Allah canınızı almasın ya. Doğuyor Cyclops. Ben gidene kadar doğacaklar. Kuleyi tutacak o adam. Ha bitiyor mu? Bitti mi? Vallahi bitti. Allah. Ha, saat kaç? on bir çeyrek. Bir maç yeter ya. Bir maç yeter yeter. yedi sıfır derece. Yani bence güzel bile oynadım. Çünkü gerçekten üstüme bir fokus yedim. Adamlar gelmedi, etmedi, bir şey yapmadı, şu oldu, bu oldu derken hasara bak, yüzde otuz altı kule hasarım var. Fight'a katılma, katılımım bile var. Jungle'dan daha çok fight'a katılmışım yani. Mid'le aynı oranım var. Jungle'dan daha çok hasar yemişim. Adam yin, ben A D C'yim. Yani bence güzel oynadım. Tabii daha güzel oynanabilirdi. Bazı satışlarım oldu ama cidden bir haftadır adam akıllı oyuna girmiyorum. Oyuna alışık değilim. O yüzden olabilir yani böyle şeyler. Burada bir şeyler var, ödül mödül. Bunlar ne? Etkinlikler gelmiş, bir şeyler gelmiş. Bakarız bunlara da ya. Vallahi bugünlük böyle olsun. Pek vakit bulamadım. on bir çeyrek saat. Bir maç yeter bence. Geri dönmenin şerefine. Kardeşim bir salsana. Geri dönmenin şerefine bir beğeni, bir abonelik atarsanız gerçekten güzel olur. Bir öne çıkartalım videoyu falan. Bir patlayalım, bir gidelim ya. Tekrardan bir eski formumuza dönelim diyelim. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet. Hoşça kalın.